31 Mart seçimleri hızla yaklaşırken Sapanca halkına sorduk. Belediye seçimlerinde tercihinizi kimden yana kullanacaksınız?
Ömer Usluonca çıkmazsa eğer oyumu Nihat Arda Şahin'den yana kullanacağım.
Özcan Özen'i değerlendirebilir misiniz?
Yani Özcan Özen'i değerlendirmeyeyim.
Tamam.
Tercih etmiyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
31 Mart yerel seçimlerinde tercihiniz kimden yana olacak?
Valla kararsızım. Daha önce AK Parti'yi destekliyordum ama emeklilere Temmuz ayında çok böyle ayrımcı bir zam yapınca küskünüm yani.
Yani küskün bir seçmensiniz.
Evet, küskünüm.
Peki yani tercihinize nasıl yansıyacak bu? Yine sağ iktidardan birini mi, sağ partilerden birini mi destekleyeceksiniz yoksa oyunuz CHP'ye gider mi?
Ama CHP'ye gitmesi zor görünüyor çünkü biraz kararsız görüyorum onları. Yani şöyle bir şeye sarılacaksa ona sarılmalı. Her yerde deva aramamalı yani. Hani neyi kastediyorum? Böyle Atatürkçü laik çizgide kalacaksa ona sarılsın. Hem muhafazakarlara hem radikal gruplara böyle çok yeltendiği zaman açıkçası hoşuma gitmiyor yani.
Anladım. Buradan da CHP yöneticilerine seslenmiş olalım.
Vallahi. Yani yoksa şu anda aslında ciddi bir küskün var ve AK Parti'nin oyunun düşmesini bekliyorum yani şahsen. Ama insanların tercih etmesi için biraz daha sağlam durması lazım diye düşünüyorum.
Peki Nihat Arda Şahin'i tanıyor musunuz? CHP'nin büyük ihtimalle adayı olacak kendisi yerel seçimlerde Sapanca için.
Hayır, tanımıyorum. Yani kendini daha iyi tanıtırsa tanıtıp düşünebiliriz de. Neticede yerel seçim ve ben kendi adıma birkaç ay olaraktan AK Parti'yi cezalandırmak istiyorum yani. Aslında AK Parti seçmeniyken.
Amcacığım merhabalar. Bir röportaj yapalım mı sizinle?
Nereye?
İnternet üzerinden YouTube'da yayınlanacak Fırtına Haber'de.
Ne şeyi yorum siyasi.
Konu evet 31 Mart yerel seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Ben CHP'ciyim ben ya. CHP'ye veriyorum ben ya.
Nihat Arda Şahin.
Ben onu tanımıyorum ki.
CHP'nin buradaki adayı.
Ha, burada Arda Şahin, ha ona vereceğim.
Nasıl tanımazsın ya?
Ha, orada ona vereceğim.
Tamamdır. Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ ol. Size de kolay.
Soru 31 Mart yerel seçimleri geliyor. Oyunuz, tercihiniz kimden yana olacak?
Tercihimiz her zamanki gibi AK Parti.
AK Parti kimi gösterirse göstersin mi?
Kapak koysa koyarız.
Tamam. Özcan Başkan'a ne söylemek istersiniz?
Özcan Başkan memnunuz. Sıkıntımız yok.
Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim.
Bir röportaj yapalım mı sizinle? O seni gösteriyor, sen onu gösteriyorsun. Ne yapalım? He. O zaman ev sahibi sen abi, sana yakışır.
Abi biliyorsun yerel seçimler yaklaşıyor hızla. Tercihiniz 31 Mart'ta kimden yana olacak?
Tercihimiz adaylara bakacağız. Ona göre karar vereceğiz.
Peki mesela Arif Tanta aday oldu kesin olarak. Ne düşünüyorsunuz?
Hangi partiden aday olur?
AK Parti'de.
Arif'i severiz, iyi arkadaşımız.
Aday adaylığını açıkladı.
Açıkladı. Eğer aday olursa tabii ki oy atarız.
Peki Özcan Başkan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dedik ki AK Parti'den kim aday olursa oy atarız.
Tamam, değiştiriyorum. CHP Nihat Arda Şahin diyor.
Ben CHP'ye hiç oy atmadım.
Ben yani herhangi bir parti üye değilim.
Tamam.
Tamamen kişiye atacağız oyu.
Vatandaşsın yani.
Aynen.
Sade vatandaş.
Herhangi bir hani bakacağız kişilere. Onay verdiğimiz kazansın inşallah.
Peki Özcan Başkan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Özcan Başkan bizim başkanımız zaten. Bizim akrabamız kendisi. Lakin şu an zayıflar. Hani bir dahaki seçimde kişiye bağlı atacağız. Yine Özcan Başkan olarak yürümeyeceğiz. Bakalım hayırlısı.
Vay be, akrabam olsa bile oy vermem diyorsun ha?
Ya öyle demiyorum. Sadece hizmet alamadığımız için.
Yok, yani anladım ama herkes keşke sizin gibi olsa.
Yani biz kişiye bakacağız, ona göre atacağız.
Peki
Partide biz mütakip kalmayacağız yani.
anladım. Peki CHP Nihat Arda Şahin diyor. Kendisini tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Amcamın oğluyla iş yaptı kendisi. Düzgün bir insanmış. Lakin ben çok hakkında fikrim yok ama uyarsa atarız yani. Bakarız menfaatlerine. Uygun olursa atarız.
Şimdi yerel seçimler yaklaşıyor hızla biliyorsun. Yerel seçimlerde tercihin kimden yana olacak Sapanca özelinde?
Zafer Partisi'ne oy vermeyi düşünüyorum. İçlerinden bir tek o samimi geliyor.
Seçimler.
Hangi seçimde?
31 Mart yerel seçimleri yaklaşıyor hızla. Belediye başkanları için onları seçeceğiz. Sapanca özelinde tercihiniz kimden yana olur?
Tercihimiz kimden yana? Taraf söyleyemem yani.
Herhangi bir taraf belirtemiyorsunuz.
Daha taraf belli değil.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani AK Parti harici herhangi bir seçenek benim için seçenektir.
Ha.
AK Parti harici her şeye okeyim ben.
Kaçıncı oyun?
İkinci.
İkinci.
Evet.
Bir geçen seçimlerde mi kullandın?
Evet, geçen sene.
Anladım. Nihat Arda Şahin diyor CHP.
Nihat Bey olabilir.
Ondan yana olacak.
Ondan yana tercihimiz
Nihat Bey bu arada yükselen bir değer oldu Sapanca için. Bayağı bir seçmeni var burada.
olacak.
Ne söylemek istersiniz kendisine? Eksik gördüğünüz şunu düzeltirse iyi olur.
Yani enflasyon çok yüksek. Yani bir genç için araç almak, yani benim aracım var ama bir genç için araç almak artık imkansız bir şey oldu. Hani onunla alakalı bir şey yapılırsa gençler mutlu olabilirdi.
Ona Nihat abi bir şey yapamaz ama. <laughs> Yok, ben ilçeyle ilgili.
Ya ilçeyle alakalı pek de bir şey yok ya. Bizim ilçemiz güzel.
Tercihiniz kimden yana olur?
Tercih yok.
Neden?
Millet çok zorda ya. Neyi tercih edeceğim ya?
Ha.
Millet çok zor durumda ya. Neyi tercih edeceğim ya?
Yani millet zor durumda da bunu değiştirmek de milletin elinde.
Evet, zor durumda, Parti olarak mı?
Tabii Aday olarak, parti olarak Değerlendirirsen.
kişi olarak. Parti olarak.
Mesela Özcan Başkan tekrar aday gösterilirse.
Yok daha ben çekimserim, daha karar vermedim.
Heh, anladım. Siz abi?
Aynı çekimseriz maalesef.
Çekimser siz?
Ben valla şu anda AK Parti'nin hangi adayı varsa ona tabii ki
Ha, kim olursa olsun AK Parti'ye vereceksiniz.
Evet.
Siz de aynı. Siz de aynı. Anladım. Tamam.
Bir CHP'den üyeyim ben. Bak belediye ilçe başkanımız orada. Bizim adayımız Arda.
Evet.
CHP'den. Kardeşimiz. Onun kazanmasını istiyoruz. Başka bir şey yok.
Benim tercihim soyadını biliyorum. Şahinlerden bir tane abi.
Arda Şahin.
Arda abi.
CHP'nin adayı.
Hı hı. Benim adayım o.
Seçimler geliyor ya.
He.
Yerel seçimler. Belediye başkanlığında kimi tercih edersin? Kime oy vermek istersin?
Vallahi bakalım hangisi iyi yaparsa ona vereceğim.
Çalmasınlar da, çalmasınlar. Namaz kılmak mesele değil, çalmasınlar, hırsızlık yapmasınlar, kulak yemesinler. Mesele o. Namaz kılıp da Müslümanlık olmuyor, çalmamak da Müslümanlık.
Tercihiniz kimden yana olur?
Tercihimiz AK Parti'den yana.
AK Parti kimi gösterirse göstersin oy mu verirsiniz?
%90.
Ben partiliyim. Saadet Partisi'nden yana olur.
Saadet Partisi'nin adayı
Avni Çömlekçioğlu.
Ondan yana olacak.
Evet.
Tamamdır. Teşekkürler.
Sağ olun.
Vallahi abi kimdi? Tanta vardı bir tane.
Arif Tanta.
Arif Tanta. Aynen abi, ben onu seçmeyi düşünüyorum yani. Hayır yok bunda. <laughs> Hayır yok, cidden hayır yok.
Peki Arif Tanta aday gösterilmedi. Özcan Özen'le devam dediler. O zaman?
Yok abi, yine vermem. Boşa atarım, yine vermem.
Benim mi? Arda Şahin.
Nihat Arda Şahin. Teşekkürler.
Evet. Bir şey değil.
31 Mart yerel seçimleri geliyor biliyorsunuz.
Evet.
Tercihiniz kimden yana olacak Sapanca için?
Tercihimiz hayırlısı kimse ona, ama bu böyle yol görünmez. Yani bu yol yol değil yani. Evimizden dışarı çıkamıyoruz. Yani nefes alamıyoruz. Borçlu dertli kalıyoruz. Daha ne de söyleyeyim. Yani 3 tane çocuk okutuyoruz. Yani 7,5 lirayla nereye kadar gidebilirsin yani? Emekliyiz. Yaş 52. Nereye kadar gidebilirsin? Yani görüyorum. Bu yol yol değil yani.
Peki sizin tercihiniz kimden yana olur?
Benim tercihim Meral Akşener'den yana.
Meral Akşener.
Tabii ki.
Onun göstereceği aday kim olursa ona mı oy verirsiniz?
Ama zannediyorum ki bizim Türk toplumu bir bayana izin vermez.
Onu zamanla göreceğiz.
Bilemiyorum ama onun görüşleri, konuşması, her şeyi tam düzeni getirir gibi geliyor.
Sapanca'da mı oy kullanacaksınız?
Yok, İstanbul'da.
İstanbul'da. İstanbul Büyükşehir için kimi düşünüyorsunuz?
Vallahi Erdoğan'ı düşünüyorum.
Erdoğan.
Reisi, başkan.
Erdoğan aday değil abi. <laughs>
Yani <laughs> reisi düşünüyorum. Ama kim?
Reisin Ha?
Daha açıklamadı ki adayı. Açıkladı mı adayı?
Yok, daha açıklamadı. Onun gösterdiği adayı mı düşünüyorsun?
Evet.
Ekrem İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bir şey diyemem şimdi siyaseten.
Anladım.
Bir şey diyemem.
Tamam. Teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol.
Seçimler geliyor 31 Mart 2024'te. Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ben şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde Arda Şahin'e ben oy vereceğim.
Bir röportaj yapalım mı? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Nasıl buluyorsun Özcan Başkan'ın durumunu ya da genel kime oy vereceksin?
Özcan Başkan durumu biraz şüpheli ama biz seçimimizi Arda Başkan tarafından kullanacağız Allah nasip ederse. Onun yolu bizim yolumuzdur. Allah'ın izniyle Arda Başkan'ı başkan yapacağız.
Peki Arda Başkan'la nereden tanışıyorsunuz ya da bir
Sapanca'mızın sevilen bir abisidir kendisi. Her türlü başkanlıyken de çok işimiz gördü. Bundan sonra da artık başkanımız Arda Başkan'dır inşallah.
Şeyi soracağız. 31 Mart'ta biliyorsun yerel seçimler var. Tercihiniz kimden yana olur diye öyle bir kamuoyu yoklamasına çıktık.
Bu değişir. Milletvekili, belediye başkanlığı hepsi değişir.
Değişir. Yani Özcan Başkan'dan ne düşünüyorsunuz onun hakkında?
Yani şimdi o zaman da Sapanca mı Sakarya mı diyeceğiz? Sırada oraya geliyor iş.
Yani Sapanca Belediyesi'nde tercihiniz kimden yana olur?
Söyleyelim mi Nur abi? Vurmasınlar bizi sonra.
Yok, niye vursunlar canım?
Yani aslında daha seçime vakit var. Şu an kimsenin şu an seçimle alakalı bir konuştuğu bir şey de yok. Ama bu şekilde olması doğru değil. Çünkü seçim, ben burada yaklaşık 2 yıldır burada yaşıyorum. 2,5 yıl oldu. 2,5 yılda Sapanca'da pek gördüğüm bir şey olmadı. Sadece bir yol yapıldı şehir içerisinde. 1 kilometre uzunluğunda yoktur. Onun haricinde bir de şurada bir kafe gibi bir şey yapıldı. Haliyle yani belediyeciliğin böyle olmadığı kanaatindeyim. O yüzden ben şu an belediye işletmeciliğinden çok memnun olduğumu söyleyemem. Ama bu seçimde bir vaat verir. Çünkü vaatlerini hiç duymadık, bilmedik. Kimsenin vaatlerini bilmiyoruz şu an. Hani bir tercih yapmak çok doğru değil. Hani şu kişi ya da şu kişi demek doğru değil. Seçimlerini dinlemek lazım. Vaatlerini dinlemek lazım. Vaatlerinden sonra bir de ne kadar tutarlı. Hani bir de o da var. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Haliyle beklemek lazım. Yani ama şu anki mevcut statüde çok zor.
CHP'den Nihat Arda Şahin adaylığını açıkladı. Tanıyor musunuz kendisini?
Onu tanımıyorum ama eski ilçe başkanını tanıyorum.
Cengiz abi.
Cengiz Bey. Cengiz Bey olsaydı oyum ona giderdi.
Evet.
Çünkü ben Cengiz Bey'le daha önce benim yanıma yani seçim olmadan bile geliyordu.
Evet.
Hal hatır sorardı, ilgili ve alakalıydı. Projeleri de vardı. Devamlı esnafla kol kolaydı. O yüzden o mantıklı bir aday olurdu ama şu anki bahsetmiş olduğunuz kişiyi ben tanımıyorum, görmedim, bilmiyorum, kimdir hiçbir fikrim yok. O yüzden yorum yapmak da yine doğru olmaz.